Selam bonibonları. Bugün çok mutluyum çünkü sizce ne geldi? Yine cumartesi geldi.
Evet.
Bu arada arkadaşlar adı neydi? Biz hemen geldik. Birinci sıra. Gördüğünüz gibi hemen gelmek için pijamayla geldik.
Evet ya. Elimde ayıcık bile kan.
Arkadaşlar yani düşünün, kahvaltı bile yapmadık.
Gelirken ben armut yedim o kadar.
<laughs> Yani merhabalar.
Merhaba.
Sizin sesiniz bebek sesi olmuş.
Olabilir ya.
Tamam, alın buyurun.
Tamam, bunu çöpe atın.
Peki. Evet arkadaşlar, basıyorum.
Anne ben başlayacağım. Tamam.
Tamam, ben burada bekliyorum. Tamam.
Anne açıyorum.
Dur beraber açalım gel.
Tamam.
Ayıcıyı bırak.
Ayıcık orada dur. Ayıcık konuşuyordun sen anne.
Arkadaşlar bu arada oyuncak ayısam konuşuyor.
Evet ben konuşuyorum. Anne bu konuşuyordu ama bu kadar değil. Boş ver.
Aç. <gasps> Oha.
Anne çok güzel, bunu ben kullanacağım.
Hayır sen bilemem. Sen daha kreşe gitmedin.
Gidelim ama.
Evet. Ya ama arkadaşlar çok güzel. Oha. Aşık oldum.
Ben bile aşık oldum. Anne bu konuşmuyordu gerçekten bu kadar.
Evet arkadaşlar açalım şöyle. Aa bir dakika, bu bir tane pembe şey var ya. Bilgisayar var ya, onun küçüğü. Küçüğü çok güzel konuşuyorum. Küçük. Ben konuşamıyorum. Çok güzel.
Anne beni kucağına at.
Tamam şunu. Evet arkadaşlar biz bunu paket yapalım. Bu arada burada olan hediyeleri görüyorsunuz. Bu neymiş? Aa bunu alayım ben. Evet arkadaşlar videom bu kadar. Görüşürüz. 2 dakika olmuş. Ne ara? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Anne bu hala konuşuyor. Ay. Kız senin sesinden o.
Ay anne şaşıp gitti ben.
Tamam. Görüşürüz. Bunu bunlar.